Lan ben bu işi.
Batu Bey, biraz çocukluğumuzdan bahsedebilir miydik?
Ah siksinler çocukluğumu. Ali Bey işte annemle babam trafik kazasında ölünce ben bu pezevenk amcamın eline kalmışım. O da sağ olsun varıyla yoğuyla psikopatın teki olayım diye uğraşmış orospu çocuğu.
Enteresan ama sanıyorum daha sonra siz azmettiniz ve küfürsüz bir hayat yaşamaya çalıştınız.
Lan İbni amcam benim götümü kesip çorap lastiği yapmış abicim. Benim küfürsüz yaşamam imkansız. Küfür benim için şiir gibi, su sesi gibi. <laughs> Ama aşığım be doktor, aşık. Kurtulmam lazım bu meletten.
Anlıyorum.
Yarrak anlıyorsun. Nereye anlıyorsun? Beni anlamam mümkün değil. Ben normal konuşmayı ilkokula başlayınca öğrenmişim. O zamana kadar sırf küfür.
Batu Bey, ben sizi bir meslektaşıma yönlendireceğim.
Lan cep telefonundan arattırıp paralelden akrabanı siktirtme bana. Bak işte çocukluğuma mocukluğuma ne yapıyorsan yap.
Batu Bey, sizin iyiliğiniz için.
Lan benim vaktim yok. Kız benden vazgeçmeden karşısına pürüpak çıkmam lazım.
Anlıyorum.
Aferin sana. Aferin senin ben amına koyayım. Senin yapacağın işin de ben amına koyayım. Siktir git lan. Siktir git. 3-5 kitap oku, psikoloji öğren. Ondan sonra tabelalara adını yaz. Amcık ağız.
Sorun yok. Dert etme.
Ulan nereye sorun yok? Aşığım ulan ben. Aşık.
En iyisi sizi bir meslektaşıma yönlendireyim, olur mu?
Hayda. Bu da sıçtı arkadaş ya.
Ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum.
Lan sen 5. doktorsun geldiğim. Car car beni konuşturup sonra sik görmüş gibi suratıma bakıyorsunuz. Sersem sikin tohumları sizi.
Enteresan.
Ali Bey kusura bakmayın yani çok özür dilerim. Gerçekten kusura bakmayın. İşte böyle tutamıyorum böyle küfürler böyle ağzımdan fışkırıyor yani.
Anlıyorum.
Siktir git lan nereye anlıyorsun? Şey çok pardon kusura bakmayın. İşte bak görüyor musunuz? Böyle oluyor işte şey yapamıyorum. Öyle oluyor yani amına kodum çocuğu. Şey kusura bakmayın işte. Kolay gelsin. Şimdi hocam benim derdim... Aman. Zevzek iş başa düştü tedaviye başlıyoruz.
Ne oldu? Ne yapacağız abi?
Oğlum ben her küfrettiğimde suratıma bir tane tokat vuracaksın.
Yok abi yapamam öyle şey ben.
Yapacaksın lan göt. Ulan daha başlamamıştım be.
Ha pardon.
Elin de amma ağarmış ha. Nazlım, canım, seni çok seviyorum. Beni terk etmekle o kadar haklıydın ki. Sonuçta benle yaşamanın ne kadar zor bir şey olduğunu benden daha iyi kimse bilemez. Ama ben var ya, seni seven kalbimin her hücresini sikeyim amına. Kalbimin ta ortasını sikeyim. Diyorum aşkım seni hücresini sikeyim. Kalbimi sikeyim. Ben sikeyim. Sikeyim. Her şeyi sikeyim. Amına kodumun. Lan küfür etmeyeceğim ulan. Etmeyeceğim.